Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dışarıda top oynuyoruz. Ee, bakalım neler olacak. Ee, hadi gel pas yapalım ilk. Gel. Biraz hızlı pas yapacağız gençler. Beni tut, beni tut. Biraz hızlı pas yapacağız gençler. Gel.
Oğlum mal mısın ya?
Beni de tut.
Tamam.
Evet, şu anda pas yapıyoruz. Biraz beni tut lan.
Oğlum sen konuşurken ben seni tutacağım, merak etme. Top kimdeyse onu tutuyorum.
Bana gel. Gel gel. Biraz hızlı pas yapmaya çalışıyorum. Ataktan düşmeden kurtardık. Gel pasa pasa. Gel.
Oğlum sen ben değilsin, ben onu yapıyorum, anlasanıza.
Gel.
Her şeyi de yiyorum ben.
Gel.
Oğlum bana ne? At bana da.
Gel. Gel. Bana tut kamerayı, yere tut şu anda. Aynen.
Oğlum topu göstermek istiyorum, Allah Allah, sana ne?
Tamam.
At. Bana da at. Bana da at. Atsana oğlum, at at.
Biraz Emre'ye de ya.
Ya mal ya. Ne?
Çekiyorum değil mi?
Ha seni çekiyorum. Hepinize merhaba. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi oğlum gidecek miyiz?
Kayıt kaç dakika oldu?
İki.
Kaydı göster.
İki.
İki dakika mı oldu kayıt?
Evet biraz biraz da gidelim de. Beşik yedin Emir.
Beşlik elim evet.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar beşik yediğinde iyi misin diye sordum.
Tamam yola.
Din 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 din.
Bana güzel yapmıyordur. Sen de gel pasa. Beni tut kamera beni.
Oğlum hep seni mi tutacağım, Allah Allah.
Araba geliyor. Oğlum araba geliyor. Araba geliyor diyor. Hala maç oynuyorlar ya. Hadi şık hareketler yap.
Olur böyle şey. Onlar dışarıdan şey.
Evet, şu an şık hareketler.
Allah.
Birazdan frikik yarışına
Ya. Sen. Kim kaleci olacak oğlum? Oğlum kameracı benim. Mal ya. Bence sıra sıra şut çekin. Emir Ronaldo'nun hareketini yapıyor.
Biraz da siz ikiniz paslaşın. Ver ben kameraman olayım.
Ah.
At.
Paslaşıyoruz. Hayır yolla. Güzel. Bana yolladı. Bakın arkadaşlar ben de yoluna yolladım. Daha demin kameraya el hareket çekti de. Orayı çıkartmak istemedim. <laughs> Vardı. Ben direkt buna yolluyorum. Aynen öyle. Sen de bana yolla. Şşt. Tamam. Allah belanı versin senin. Düzgün at. Pasa gel. Biraz kameramanlığı zor oluyor. Ama oluyor. Ya aslında fitness aslında fitness salonunda video çekecektik. Sonra dedik ki yok ya dedik. Gerek yok dedik. Gerek de yoktu zaten. Bence fitness salonunda çekmeye. Evet. Top şu anda gidiyor. Ben duvardan çarptırdım. Duvardan pas attım. Yani yok, mal mıyız biz? İki dakika sonra kayıt bitecek gençler. Trivela pası geldi. Ve ben de direkt pas attım. Umarım kamera güzel çekiyordur. Cidden güzel çekmiyorsa bayağı sorun olur. Kavga ediyorlar. Valla.
Gençler daha demin sektirdim ya. Biraz hareket yapayım dedim. Olmadı. <laughs> Sorun yok ama. Yargıya devam. Burada da halı asmışlar. Nasıl bir halıysa artık. Biraz yoruldum ya. Topu mal gibi atıyorlar. Sonra biz uğraşıyoruz ya. Durun gençler. Top arabanın altında kaldı. Şimdi topu almakla uğraştık. Ve topu aldık arkadaşlar. Kameraman yok. Ben kameramanım şu anda.
Ya oynayacağım topu tüküreyim Emir ya.
Yolla. Yolla yolla.
Nasıl yaparsın arkadaşlar? Aslan sana. Oğlum.
Sen hayatında böyle pas gördün mü lan?
Gördün mü?
Görüyor musunuz? Ronaldo'yum Ronaldo. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri de açmanız yeterlidir. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.